Tüm hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Euro Truck Simulator iki çekeceğim. İyi seyirler. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız ve başlayalım arkadaşlar. Aslında bunu çekmeyi çekmiyordum da önceden. Hatta sesini de kısayım da çok bağırıyor. Benim sesimi bastırmasın. Şimdi sebebi su bunun. Hmm, ana sesi biraz şöyle ellilere çekelim. elli istiyorum ben. kırk oldu. Hadi otuz sekiz olsun. Çok bağırmasını istemiyorum. Neyse, ee, ben kebap simülatörü çekecektim. Onda sıkıntı oldu. Hala ses çok bas bastırıyor. Ya tüküreyim. Ana sesle alakalı değil bu büyük ihtimalle. Motor sesi çok bağırıyor ya. Motor sesini kısacağım aslında. O bizi bozuyor bütün işte. Kal şöyle. elli birde. Ya şimdi baslayacağım ama ha. Bütün sesleri kısacağım, göreceksin ha. Neyse, ben önce başka oyunu çekiyordum. Onda ses kaydı almamış. Ben de Euro Truck çekeyim dedim. Sıfırdan bir daha başlayacağım onu. Kebap simülatörü çekiyordum. İşte o oyuna bir daha sıfırdan başlayacağım şimdi. Ee, kaydı sileceğim en son kaydettiğimi. Çünkü sıkıntı çıktı. Sesimin kaydını almamış. Bu da alıyordur inşallah. Biliyorsun mikrofon kayması iyidir. Bunun şeyini değiştirmem lazım. Mikrofonun şeyi tutacağını.
Neyse. Ee, onu çekmeye çalıştım işte. Videolarda sesimi almamış kayıt şeyi. Program, program değil gerçi. G Nvidia'nın kendi kayıt programını kullanıyor. Ha, an, anlattığım konuları söyleyeyim. Ee, yeni bilgisayara geçtim. Ondan zaten video çekmeyi düşündüm. Yani kasmadan rahat rahat görün siz de diye. Öbür bilgisayarda görüyordunuz zaten. Kasa kasa oynuyor oyunlarımızı falan. Şimdi biraz daha iyi bilgisayar aldım. Ona geçtim. Hatta sistemi de sayayım özellikle. Hatta açıklama kısmındaki sistem özelliklerini de değiştireceğim. Yani sistem hangi sistem olduğunu. Evet. Nvidia R T X dört bin altmış Ti var sistemde. Ee, TUF, Asus'un TUF serisinin iki tane sekiz gigabayt RAM'i var. Toplam on altı gigabayt. sekiz artı sekiz on altı. Ee, A M D Ryzen beş beş bin yedi yüz müydü? beş bin kaç? Öyle bir şeydi. beş bin lira bir şeydi. altı çekirdekli işlemci var içinde. Ee, bir terabayt Corsair Hard S S D var. M iki S S D. RAM'i söyledik. Ekran kartını söyledik. Yani M S I'nin şeyi ekran kartı. RAM iki Asus'un. S S D şeyin Corsair'in. Kolum ağrıyor. Neyse. Kusura bakmayın. Şeyi düzeltiyordum. Lan kolunu, mikrofonu düzeltiyordum diye. Neyse, o sistemlere geçtim işte. Monitörüm Asus. Asus monitör aldım. TUF serisi gene. Hoparlörlü. Kendi hoparlörü var. Artı hoparlör masrafı çıkartmadı bana. Ee, başka ne yaptım? Başka bir şey almadım. Bunları yeniledim daha doğrusu. Sistemi yeniledim kısacası. Eski bilgisayarda yenilememin sebebi şey. Eski bilgisayar artık miladını doldurdu. Yani bilgisayar açılırken tire ekranında kalıyor siyah. RAM hatası oldu büyük ihtimalle. Veya S S D hatası. Bir şey hatası işte o. Onu ben şeyle deneyeyim dedim. BIOS'tan format atarmışçasına bas, başlangıç onarım tarafına gitmeyi düşündüm. Orada hani başlatma türünü değiştirerek başlatıyoruz ya, ona, onu bilgisayar onar ve başlat seçeneği. Öyle başlatmayı düşünüyordum. BIOS'un pili bitti. BIOS'un BIOS'un pili de bitik olduğu için öbürünün. Yani rahat on senelik bilgisayardı yani. Beni iyi götürdü. Az Photoshop yapmadık. Az bizim şeyimizi çekmedi. Yani çektiğim videoların çoğu onunla çekildi zaten şu an. üç yüz on yedi lira geçiş ücreti, hadi bakayım. Neyse. İşte sistemi yeniledim. Sonra dedim madem yeniledik video çekelim dedim. Aslında hiç çekmeyecektim gene. Dedim çekeyim dedim. Normalde ben çekmeyi bile düşünmüyordum. Gene çekmeyecektim.
Niye çekmeyecektim? Çünkü yani çok alış, yani yeni bilgisayara geçtim, video çekeriz falan düşüncem olmadı yani. Çekmeyi düşündüm de şöyle oyun bulamadım. Çekilecek oyun yoktu. İnternet, interneti bağlattık ama internet de bağlattım artı olarak. İnternet de bağlandı da sağ olsun elli megabit Türk Telekom elli megabit internet veriyoruz diye sekiz megabit kullanabiliyorum. Sanki yirmi dört megabitlik internet, yirmi dört megabitlik internet gibi sekiz megabit internet hızı alıyorum upload ve download'da. Onu bir halledeceğim işte. Onda bir sıkıntı var ya da onu şöyle çözüm düşünüyorum. Xiaomi'nin Wi-Fi dağıtıcısını almayı düşünüyorum. Ya da Ethernet kablosu çekeceğim rahat bir on beş metre falan. Anca öyle kurtarıyor. Yoksa megabit hızı düşüyor. Yani ben kendi telefonumdan ölçtüm aynı hızı. otuz iki görüyor. Bilgisayarda sekiz görüyor yani. Tam istediğimi görüyor yani. Türk Telekom işte klasik, ne bekliyorsun yani. Neyse boş ver. Kötülemek şimdi bok atmaya. Gerçi atsam ne yazar ki ama. Sanki yıllardır zaten bok atıyoruz da bir şey mi oldu sanki? Bir şey mi geçti elimize? Yani Türkiye'deki bütün internetlerin altyapısı Türk Telekom sağladık sürece hiçbir şey olmaz bizim ülkede. Yani her şeyi Türk Telekom sağlıyor altyapısı. Turkcell'miş de başka hangi TürkNet'in altyapısını veya TürkSat altyapıyı sağlasa belki bu, bu kadar kötü durumda olmayacaktı da neyse. Sorgulamıyorum onu. Gerek yok. Her şeyin altyapısı Türk Telekom olduğu için. Yani kendi telefonlarının çekimin gücü gibi internetlerin de çekim gücü berbat. Neyse. Mazotumuz bitmek üzere. Yakında benzinlik var. Benzinliği gördük de mazota hiç dikkat etmedim. Ondan bahsetmek istedim işte. Onlardan bahsedeyim dedim. Hem de yeni sistemde rahat böyle kasmadan oyun oynamamızı görün dedim. Yani bomba gibi gelmeyi düşünüyorum. Eğer üşenmezsem. Üşengeçlik değil gerçi. Ben hafta içi çalıştığım için hafta vakit ayıramıyorum bu şeylere. Video içeriğine falan içerik üretmeye. O yüzden vakit ayıramadığımdan dolayı kalıyor böyle. Hafta sonum var, bir hafta sonu. Hafta sonunda zaten üşeniyorum yani. Tam oturacağım diyor. Daha yeni oturdum zaten şeye. Ama çekmeyi düşünmüyordum yani. De daha yeni işte çekmeye başladım. İlk videom yeni bilgisayarda. Neyse. Demem şu ki hala biz boğduruyoruz motoru. Şey işte konuşmaya dalınca böyle oluyor. Neyse. Bu yeni sisteme geçtim işte. Yeni kaliteli içerikler gelecek böyle. Yani oynamadığım oyunları oynayacağım. Yani G T A beş hiç oynamadım hayatımda mesela. İzledim hep videolarını falan. Oynuyorum şimdi. Euro Truck oynatıyordu da Euro Truck'ta da yani takıla takıla oynuyorum yani Euro Truck'ta. Bazen video kaydı almıyorum. Des şeyi kötü diye. Laptop kötü diye.
İlk videom olduğu için çeşitli sorunlarla karşılaşabiliyorum. Onu maruz görün. Yani deminki videoyu çektim. otuz dört dakikalık video çektim. Çöp oldu. Niye çöp oldu diye sorma. Ses kaydı almamış telefon bilgisayar. Mikrofon almamış daha doğrusu. Mikrofon aynı mikrofon. B M sekiz yüz. Sadece sistem değişti. Başka bir şey olmadı yani. Geri kalan her şeyim aynı zaten. O bilgisayarda duruyor. Yani içindeki S S D sadece iş yapar. Geri kalanı bir işe yaramaz zaten. RAM'i RAM'i. O RAM'i hem laptop RAM'i. Baksana mazot bile fiyatı kırk lira. Türkiye'de de böyle hani fiyatı, neyse. Bize göre fiyat verdi anladım ben. yirmi yedi bin lirayı tuttum diyor. Vay arkadaş. yüz bir bin T L diyor. Benim için bir milyona yakındı lan benim param. yetmiş dört bin T L diyor. Tövbe estağfurullah. Hile yaptık ya. Zamanında hile yap dedim. Onun acısını şimdi çıkart. Ya o kadar param bitme ihtimali sıfır ya. Neyse bir hile gene basarım. Bir yüz bine, bir beş yüz bine çekerim geri. Yeni güncellemeler gelmiş tıra, Euro Truck'a. Elektrikli Renault gelmiş. Yeni haritalı D L C falan var. D L C'leri alamam da. Şu anlık alamam. Bir de Steam dolara geçti. Biz zamanında iyi aldık ama bunu. Ciddi söylüyorum. Ben zamanında iyi ki almışım. dokuz lirayken aldım. Yani daha T L'den dolara geçmedi. Gerçi ben alalı rahat bir dört beş senesi var. Yani bayağı oldu alalı. Zaten benim şeyimde o kadar fazla oyun yok Steam'de. Yani Steam'de olan oyunları söyleyeyim mi size? My Summer Car var. Onu bir hevesle aldım. Sonra My Summer Car'ın bir tane telefonda Android bir kılavuzu vardı. Motor toplama kılavuzu falan. O kılavuzu kaldırmışlar Google Play'de. Yok, bulamadım. İnternette de bulamadığım için kaldırdım o bilgis-, o oyunu bilgisayardan geri. Sonra Car for Sale var. Kebap Simulator var. P U B G var. C S iki var. CarX Drift var. Assetto Corsa var. Euro Truck var.
Aklıma gelenler bunlar. Daha vardı. Cities Skylines var mesela. O da var. Drug Dealer var. Bir ara çok olay yaratan oyun. Yani her yayıncı çekip ondan sonra fark eden devlet kaldırılan videoları, çoğunluk bütün şey, YouTuber videoları kaldırılan oyun. YouTube'dan. O var. Çok oyun vardı da yani öyle şey değil. Büyük oyunlar yoktu benim bilgisayarda zaten. Benim böyle çok hoşuma gitti. Büyük bir oyun yok yükleyen biri değilim zaten. Hikaye türü oyunlarda acımıyorum da. Yani öyle simülasyon tarzı veya arabalı oyunlarda çok böyle büyüğe kaçmayı gerek duymuyorum. Zaten çok oynadığım bir oyun değil. Ha bir N F S oynamam isteğim var. Onu da işte yapacağım bir ara hayırlısıyla. Yeni çıkan N F S'leri. Under Undertale mi neydi? O değil. Ondan önceki Payback, Forza Morza, onları oynama hevesim vardı. Şu an daha çok erken onun için. Yani onlarla ilgili bir seri yapamam zaten. Şu an G T A beş var. Onu da söyleyeyim. G T A beş Epic Games'tekiler var. Epic Games Store'da var G T A beş. Watch Dogs iki var. The Long The Long Dark var. Onu da zamanında almıştım. Bedavayken mi almıştım? Uygun fiyatlı diye aldım. Gigabyte'ı da düşüktü. Bus Simulator iki bin on sekiz var. Bus Simulator. Yani çok oyun yok dediğim gibi işte benim Steam'de, Steam'de falan. Yani niye yok? Çünkü gerek yok. Yani yükleyip ne yapacağım o kadar oyun? Ya yüklerim ileride de şu an interneti kurtarmıyor diye yükleyeyim. Ya daha story'li oyunlar falan. Video çekmeye alışsam farklı farklı oyunlar çekerim. Zaten sonunda YouTuber'ların çoğu simülasyona kaydı. Yani ben de simülasyondan yürümeyi düşünüyorum yani. İnternet kafe simülatörü, simülatörü. Car for Sale, Kebap Sale, onlar falan güzel. Ekip oyunları oynanmıyor. Oynayamıyorum çünkü şey arkadaşlarımdan dolayı. Arkadaşlarım çoğu şey yapmıyor yani. Yani öyle epik ekiple oynanacak bir oyun yok yani. Çoğunluğu hepsi çoğunluk şey olduğu için böyle LoL, C S G O diye oyun ismi neydi? Valorant. O tarz oyunlar oynadığı için çoğu kişi benim çevremdekiler. Hani video oynayacak bir arkadaş çevrem yok yani o kadar büyük oyunlar.
Oğlum biz bu yolu ne ara yarıladık lan? Bu işte bir terslik var ha, ben size söyleyeyim. Ya ben daha kaç kaç kilometre yolum vardı benim yani. Ne ara ben bu yolu yol yarıladım yani. Ciddi söylüyorum, benim bayağı uzundu yolum normalde. Aa, haritaya bakalım hatta. Ben ne ara geldim buraya Krakow'dan. Da bu tarafta bir yerdeydim ben. Bir hata var da çözeceğiz. Parada da hata var. Ben de çözüyorum. Yani o kadar azalma, azalma ihtimali yok yani. Ya hile koruma şeyi aldılar büyük ihtimalle. Ondan bizim paralar da gitti. Hile koruma yazılımını değiştirdiler herhalde. Yoksa benim o kadar az param yoktu yani. Bir milyona yakın param vardı hala. Ve daha yolu, yolu yarılanmamıştım. Oyunu bir şey bozdu da. Yok kanka, bir yere teslim etmeyek Allah aşkına. Direkt onayla geç ya. Ben ondan mı uğraşayım? Tatminkar. Seviye otuz üç. Menüsü çok kötü olmuş sanki ya bana göre. Pek sevemedim menüyü. Bak bir milyonu geri gördü. Ben anlamadım bu işlemi. Neyse. Menü çok kötü duruyor sanki değil mi? Bence de on iki milyonluk eksi on iki milyon yedi günlük kâra bak, bir de benim ceptekine bak. Böyle sanki biraz Android oyun havası gibi olmuş. Ananı avradı. Zaten tamire gidecektim ya. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Ben kaç dakika olduğunu nasıl göreceğim ya? Dur bakayım. Dur bakayım. Alt Z. Kaç dakika olmuş lan? Yazmıyor lan hiçbir yerde kaç dakika oldu. Dur bakayım, çık bakayım. Neyse bir tur daha atarız ya. Şeyi tamir edeyim de aracı. Tırı.
Klavye Klafs diye bir markanın klavyesini kullanıyorum. Klavye olarak. Me- mekanik falan değil. Sadece R G B. Ama güzel R G B modları çok hoş. Güzel modları var. Ben bir modunu kullanıyorum. O kadar. Başka bir mod kullanmıyorum yani. R G B modu güzel. Modları çok güzel R G B. Böyle kaymalı maymalı. Çok değişik R G B modları var. MAN'ın çekici galerisini keşfetmişiz. Ya olay bundan ibaret işte arkadaşlar. Dediğim gibi. Ya o oyunu çekeceğim diye açtım aslında video kaydını. O oyunda da sesi kaydımı almamış. İnşallah bunda öyle bir sorun olmamıştır. Sesimi de çok net almıştır inşallah. Bir tamir edeceğim. Bunu şimdi bir yerden görev alacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Kaç dakika olduğu yazmıyor çünkü hiçbir yerinde videonun. Yani kafama, yani gözümüz kapalı gidiyoruz kısacası. Onayla. Tamam, hepsini tamir et işte hocam. Onayla. Bana mı koyar lan o? Aa, doksan dokuz bin at, doksan dokuz bin sekiz. Neyse onu geri çekeriz. Kal-, kaldırırız onu geri. Şimdi şöyle bir geri alalım. Hop dur. Şu yükü alalım. Ya inşallah ilk girdiğim yerde yük bulurum. Şu an onu düşünüyorum. Şuraya girmeyi düşünüyorum. Ama inşallah yükü vardır. Neyse. Tüküreceğim şimdi ama ha. Bunu ben sıkıştıracağım. Kağıtla meyatla bir şekilde sıkıştıracağım. Çünkü kayıyor. Kağıt değil. Süngerle müngerle bir şeye sıkıştırmam lazım. Bak gene kaydı. Ay ananı avradım. Ya sikerim hasarını şimdi ya. Dur. Şimdi neyse. Böyle tutarak gidiyorum. <laughs> Neyse şimdi şunu sokayım da şuraya. Ben yükümü alayım geçeyim. Herkesin sövdüğü yerden yük alıyorum. Serbest çalış. Serbest çalışacağım zaten.
Ne demek bulunamadı ya? Ne demek bulunamadı? Ne demek? Ay sokayım. Yok aga yok, bunda bir sıkıntı var. Ben bunun arasında bir kağıt mağıt sıkıştıracağım. Ya alacağım ya da gidip şeyi. Yenisini alacağım. Tahminimce. Lastiği mastiği tutmuyor şeyi, mikrofonu. Ondan kayıyor asla doğru ve soğanda da kaydı. Neyse. Ya tüküreyim, bir de bundan çıkması var değil mi? Ya bir de vururuz böyle tam olur. Zaten daracık yerden giriyoruz. Ha bir de duvara refüze vuralım tam olsun. Geriliyorum arkadaşlar. Ciddiyim, geriliyorum böyle. Saçma sapan hisler geliyor. Neyse şuradan ben bir şuradakinin işini alayım bari. Burada iki tane boss dorsa vardı çünkü. Onu alalım da. Sonrasına bakarız. Bu benim girdiğim yer mi? Harbi benim girdiğim şekil. Ya fiyatını boz. Aga burada iki tane dorsa var. Nasıl yok ya? Neyse daha fazla aramayacağım arkadaşlar. Bunu aramakta geçersek ömrümüz biter. Neyse bir ayar çektim. O biraz tutuyor şu an mikrofonu. Çaprazda tutuyor. Sunun yolundan gideceğiz. Oraya gideyim de orada videoyu bitireyim ya, Tradeox'un önünde. Sen de gir. Aa ananı avradın, gir sen de. Gerçi benim hatam da. Kırmızı ışıkta gidiyorum çünkü. Ya çabuk bitirmeye çalışıyorum çünkü uzadı uzayacak kadar. Büyük ihtimalle rahat kırk dakikayı bulmuştur. Belki bir saat bile olmuştur. Bir saat olmadığına eminim de kırk dakika otuz dakika olmuştur. Belki yirmi beş dakika falandır ya da en ufak ihtimal. O da arkadan vurur. Arkadan biri arkadan vuruyor. Biri önden vuruyor. Daha yeni yaptırdım bir de ben bunu. Neyse. Gideceğim mi artık? Neyse. Sokmuyoruz. Ha, vitesi ileri al artık be.
Sövdürecek bana kendini şimdi ha. Neyse giderken uğrasın şey. Krakow. Krakow. Burada da aynısını desin de söveyim. İyi demedi. Helal lan sana. Adam olacaksın. Hafif ticariler var. En iyi parayı bu veriyor. <laughs> Dursun alalım. Romanya'ya gidiyor. Ya ben bu tarafa gitmek istiyorum. Ha buraya giderim. altı yüz kırk iki bin olsun. Boş ver. Farklı bir yere gidelim bari. Her dakika beni o şeye atıyor ya. Yağmurun şeyi şimdi bas. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.